Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz efendim. Wolf Among Us 2 sonunda ilk kez Wolf Among Us 2'yi görüyor olacağız yıllar yıllar sonra. 24 Mart 2021 tarihinde, yani geçtiğimiz sene ben Wolf Among Us'ın ilk oyununu ilk 2, 4, 5 bölümden oluşuyordu hatırlıyorum. 5 bölümlük ilk sezonunu tamamlamıştım. Sizlerle birlikte oynamıştım. Hatta oynatma listesi de mevcut kanalda Wolf Among Us 2021 Türkçe seri diye görebilirsiniz. Bu seriyi baştan sona oynayıp bitirmiştik ve sonrasında Wolf Among Us 2'yi beklemeye koyulmuştuk. Ancak o süreçte Telltale Games biliyorsunuz bir kapatılma sürecine geçti. İşte Walking Dead'in son sezonunu yaptılar vesaire. Ve Wolf Among Us 2'nin iptal edileceği konuşulmaya başlandı. Sonrasında ise güzel haberler geldi ve sonunda Wolf Among Us bizlerle. Efendim, bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, huzurlarınızda uzun ama uzun bir aranın ardından tekrar Wolf İyi seyirler. Buyursunlar.
You're listed here as a private investigator. What does that sort of work entail?
Depends on the night. Most nights it's watching, waiting for a slip up. I don't know, someone gets greedy, someone gets brave.
And that's what you were doing the night of the incident.
Yeah.
Ayda.
Took me weeks to track them down.
Oy. Kral.
They hadn't cast so much as a shadow. Till that night.
You've been hesitant to share with us. I assume it has something to do with confidentiality associated with the job.
<laughs>
Something like that.
Your boss, Miss White, said things didn't go as planned.
Aha, terapide miyiz?
She mentioned that there was some violence. In the moments when you find yourself losing control,
Vay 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 vay.
How does the anger manifest itself?
Haydi. Haydi. Wolf Among Us 2. Efendim, Telltale Series sunar. 2023 yılında PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox, PC ve belki de daha nicesinde boy gösterecek. Merakla bekliyoruz. Dediğim gibi ilk sezonu...
Ya biz çıktı.
Allah, Tuğkan'a geçtik bir anda. Ne oluyor? <laughs> Bir anda Tuğkan'ın <laughs> videosuna geçti. Size tavsiyem şudur. Oynama imkanınız varsa Türkçe yamaları zaten mevcut. Wolf Among Us'ı kesinlikle oynayın. Eğer oynama gibi bir imkanınız yoksa ilk sezonunu benden, başkasından, bir yerden, yerli, yabancı birilerinden izleyin ve kendiniz hani hikayeye hakim olun tavsiyesinde bulunuyorum. Wolf Among Us 2 çıktığı anda da elbette ki YouTube kanalımda sizlere seri olarak sunacağım. Bu heyecanı, bu merakımı sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Bugün Telltale Games zaten bu oyunun bu videosunun paylaşılacağını söylemişti. 2023 yılı, önümüzdeki sene Wolf Among Us'ı oynuyor olacağız. Artık 2023 yılının başları mı olur, ortası mı olur, sonları mı olur bilemiyorum ama birinci sezonu oynadığınızda ya da izlediğinizde göreceksiniz. Hikaye öyle bir yerde bitiyor ki yani kesinlikle bunun devamının gelmesi gerekiyordu. Şimdi geldi ve nasıl olacak çok merak ediyorum. Çok teşekkür ederim. Gecenizi bana bu video içinde olsa 5 dakikanızı ayırdığınız için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.